Tamam Ali Bey. Ben notumu aldım. En kısa sürede göndeririz, merak etmeyin. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Hoş geldin abi. Şimdi Ali Bey'le görüştüm. Ukrayna'daki bağlantımızla. Bizden acele teklif bekliyorlar. Bir de en kısa zamanda Odessa'ya gitmen lazım adamlarla yüz yüze görüşmek için. Ne zaman gidersin?
Bu çarşamba mahkeme var. Haftaya giderim. Pazartesi falan olur.
Tamam. Adamlara öyle söylerim. Yalnız teklifi bir an önce hazırla sen.
Tamam. Mesut, ne haber abicim?
Çalışıyorum abi.
Ha şöyle. Toplayın artık kendinizi oğlum. Bırakın bu işleri, işimize gücümüze bakalım.
Sen kendine baksana önce abi. Bak, teklif yazman lazımmış.
Kalk oradan, kalk.
Ya abi.
Kalk.
E tamam tamam gel. Buyur. Bak şimdi abicim.
Aa, niye erken geldiniz? Sen ne arıyorsun burada Toprak?
Ben de söyledim gelme kızarlar diye ama dinletemedim anne.
Ya anneannemin evine canım ne zaman isterse gelemez miyim? Gelsin kızsın kim kızacaksa.
Bana bak. Ukalalık etme bana. Annem biliyor mu buraya geldiğini?
Sana ne? Yenge!
Oğlum, ne oldu oğlum? Ne arıyorsun sen burada?
Gitmiyorum ben eve be. Burada kalacağım. Dövüyor annem beni evde. Yengem nerede?
O, oğlum!
Bak abicim. Gelen siparişlerin hepsi bunlar. Eksik olan maddeleri de zaten buraya yazdım.
Tamam, not ederim şimdi.
Abi.
Efendim?
Abi senin bu mahkemede bizzat olman mı gerekiyor? Avukatın gitse olmuyor mu?
Bizzat gitmem lazımmış.
Ama ilk celsede biter değil mi anlaşmalı olduğu için?
Neden bu muhabbeti açıp duruyorsun ki sen?
Ne var ya? Kardeşiz biz, dertleşmeyeceğiz mi?
Ne bileyim. Abimin boşanacağından emin olmak istiyor gibisin de.
Tamam Mesut, hadi uzatmayın, işinize bakın.
Ya senin benimle bir sorunun mu var? Niye durmadan benimle dalaşıyorsun?
Ya ne sorunum olacak benim seninle?
Ha anladım. Sen benim gelip sizinle çalışmamı hazmedemiyorsun değil mi?
Evet hazmedemiyorum.
Mesut!
E ne yapayım abi? Ben senin kadar hoşgörülü olamıyorum. Kadir Ağa işleri tasfiye etmeye kalkınca gelip tekrar abime yanaştın değil mi? Yarın bir gün ne yapacağım belli olmaz yine senin. Benim aileden anladığım başka bir şey abi. Benim başka değerlerim var. Anlıyor musun?
Senin ne yüce değerlere sahip bir şahsiyet olduğunu biliyoruz hepimiz. Abisi için sevdiği kızdan vazgeçen, sonra da kızın dümenlerini yiyip abisinin eskisiyle evlenmeye kalkan muhteşem şahsiyet.
Abi.
Yeter Necip! Çok ileri gittin.
Ben mi ileri gittim abi?
Gerçekten bu aile için yüz karasısın. Senin abim olmandan utanıyorum.
Sen de hakkımda böyle mi düşünüyorsun abi? Anladım. Sen de öyle düşünüyorsun. Sen de öyle düşünüyorsun.
Efendim anne.
Toprak Beyza ile servise binip buraya gelmiş okuldan. Anasıyla kavga etmişler. Eve gitmeyeceğim bu gece burada kalacağım diye tutturdu. Kevser'i de aradım. İyi kalsın ne yapayım zaten manyaklaştı iyice diyor. Ay Yaman ne yapacağımı şaşırdım.
Tamam Toprakçım ağlama.
Yengem nerede diye başladı gelir gelmez. Yengen kesmedi birazdan gelecek dedim mecburen.
Gelecek tamam.
Haleti ruhiyesi bozulmuş çocuğun. İki göz iki çeşme ağlıyor oğlum.
Sonunda kafayı yedirdiler yani çocuğa. Üstüne varmayın. Ben Feraye'yi alıp geliyorum.
Çabuk gel oğlum.
Tamam merak etme. Alo Feraye. Müsait misin? Konuşmamız lazım.
Çocuğumu üzüyorlar. Benim yüzümden hırpalıyorlar çocuğumu. O Kevser itip kalktı benim çocuğumu gözümün önünde, bak fena yapacağım onu. Görür o gününü. Kim bilir ne yaptı ki çocuğa, size gelmiş bak.
Ya abartma. Bir anne çocuğuna terbiye veremez mi? Hakkı yok mu buna? Biraz sakin ol. Normal davranalım. Sakin konuşup evine götürelim. Bak aralarına girersen olmaz. Hakim ol kendine. Bak gitmeyelim kendini kaybedeceksen.
Ya hayatım, çocuk o, yapma Allah aşkına. İki gün sonra unutur.
Kaybediyorum oğlumu. Feraye şımarttıkça benim her yaptığım batıyor. Söz dinletemiyorum çocuğa.
Canım sen de vurma çocuğa Kevser. Çocuk dövülür mü?
<laughs> O kadın yüzünden bu hale geldim ben. İstemiyorum onu hayatımızda. On yaşında çocuk. Kafasına estiği gibi anneannesine gidiyor. Neden? Eskiden olsa böyle bir şey yapabilir miydi bir düşün bakalım.
Sakin ol karıcığım. Sakin ol.
Karıcığım deme bana.
Tamam, tamam.
Gitmeyeceğim eve. Boşuna konuşuyorsunuz.
Olur mu öyle şey? Anneni ne kadar kızsan da evin orası senin. Öyle habersiz kafana göre davranamazsın. İzin alırsın, öyle gelirsin. Ya?
Arayalım anneni, özür dile. Ne kadar üzülmüştür kim bilir.
Hayır. Sevmiyorum o evi ben. Burada kalacağım. Kimse yok orada. Çok sessiz. Annem babam hep sinirli. Urla'ya gideceğim ben siz beni istemiyorsanız. Dedemi çok özledim zaten.
Gel bakayım. Oh.
Tamam uzun etmeyin, ben Kevser'le konuşurum. Gece kalsın burada. Yemeğe oturalım hadi. Gelin hanım. Gel yardım et bana biraz mutfakta. Sen otur Melek çocuklarla. Hadi. Hadi gelin hanım. Oğlanın ayarı iyice bozuldu. Üstüne varmayın biraz. Yatsın burada, bu gecelik idare edeceksin. Kevser de sinirli zaten. O da yatışsın biraz.
Ben de çok sinirliyim. Kevser bana olan sinirini çocuktan çıkarıyor. Oğlan benimle yakınlaşıyor ya, öfkeleniyor. Kıskançlık yapıyor.
Sen de azıcık mesafeni koru canım. Anasını çiğneme. Çocukcağız alışamadı zaten buraya. Mızıldanıp duruyor. Anasına da isyankar oldu. Şımardı iyice. Senden yüz bulmasın. Öyle her hafta görmeyiver.
<laughs> E tabii konunun buraya bağlanacağı belliydi ya. Sorun yaratıp yaratıp faturayı bana çıkaracağınızı ben biliyordum zaten. Ama yorulmayın ve hiç heveslenmeyin, tamam mı? Ben çocuğumu göreceğim çünkü. Burada göremezsem okuluna gideceğim. Gerekirse evlerine gideceğim. Ya güzel güzel ayarlarsınız, adam gibi görmeye devam ederim ya da siz bilirsiniz.
Bana bak Belgin Filiz.
Yenge.
Ben...
Yemekte ne var? Çok acıktım.
Gel bir tanem gel. Hazırlanıyor şimdi yemekler. Gel biz biraz sohbet edelim seninle. Sen git, ben geliyorum hemen.
Tamam.